Arkadaşlar merhabalar. İsmim Mehmet Atasaray. Sakarya Adapazarı Rehberlik ve Araştırma Merkezi'nde psikolojik danışmanlık ve rehberlik uzmanı olarak görev yapıyorum. Sizlerle bugün Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Sakarya İl Başkanlığı'nın daveti üzerine YKS ile ilgili bilgilendirme amaçlı bir canlı yayın yapacağız. Gönül isterdi ki bunları sizler yüz yüze yapalım, daha detaylı yapalım, daha teknik yapalım. Ancak malum ülke gündemi çok çok yoğun ve malum hem ülke gündeminin yanı sıra aynı zamanda dünyanın gündeminde tek bir konu var şu anda. O da koronavirüs salgını, koronavirüs olayı. Dolayısıyla hem il yöneticilerimiz hem de genel merkez yöneticilerimiz bizlere bu konuda direktifte bulundular. Biz de bundan yola çıkarak sizlere canlı yayın yoluyla ulaşmayı amaçlıyoruz, ulaşmayı hedefliyoruz. Şimdi bundan yola çıkarak sizlerle neler konuşacağız? Onlara değinmek gerekirse malum geçen haftaki Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanlığı'nın bünyesinde toplanan toplantı sonucunda okullar yaklaşık 2 hafta süreyle tatil edildi. Tedbir amaçlı tatil edildi. İşte ister istemez hem YKS hazırlanan adaylarda hem de LGS hazırlanan adaylarda sürekli sorular sorulmaya başlandı. Sınav ertelenecek mi, ertelenmeyecek mi doğrultusunda. Bundan yola çıktığımızda dünkü yapılan eş günü toplantısında, Ankara merkezli eş günü toplantısında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konuda herhangi bir şekilde net bir şey söylemedi kendisi ve gerektiği takdirde, gereken takdirde hem YKS'nin hem de LGS'nin ertelenebileceği noktasında bir cümle kurdu. Dolayısıyla her şeye açık olmak lazım. Sınav ertelenebilir de, ertelenmeyebilir de. Bu tamamen neye bağlı? Malum bu virüs olayının, koronavirüs olayının sürecine göre şekillenecek. Yani toplumda yaygınlaşıp yaygınlaşmasına bağlı olarak hem Sağlık Bakanlığı yöneticileri, hem bizim Milli Eğitim Bakanlığı yöneticileri, hem de devletin idare kurumları, yetkili kurumları bu konuda net ve kesin bir şekilde ne yapacaktır? Cevap verecektir. Şimdi tüm bundan yola çıkarak şu bizim için çok çok önemli. Sınav ertelenecek, ertelenebilir, ertelenmeyebilir ama sınav kesin olacak. Kesin olacak sınav. Sınav belki bir ay sonra olacak, belki 2 ay sonra olacak ama sınav kesin olacak. Bu noktada üzerimize düşen görevler bizim neler? Bunları konuşmak gerekirse sınav iptal olmayacağı için şu ana kadar mevcut devam eden çalışma sisteminizi tam olarak bozmadan aynı şekilde en iyi şekilde çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Yani sınav şu ana kadar daha bitmedi. Yani sınav süreci halen devam ediyor. Okullar tatil oldu. Hani krizi fırsat çevirmek diye bir tabir vardır halk arasında, bilirsiniz. Bundan yola çıkarak olabildiği kadar okul olmadığı için, yazılı sınav olmadığı için, sözlü sınav olmadığı için, okul dersleri olmadığı için Geriye kalan zaman diliminde bol bol deneme odaklı gidilirse eğer, TYT, AYT yani YKS odaklı, temel deneme odaklı gidilirse eğer, sorulardaki eksik yönlerinizi bulup sınava hazırlanmanız daha doğru ve daha kolay olacaktır. Yani öncelikle bunu yapmamız çok çok önemli. İkinci noktada hiçbir şekilde bir paniğe kapılmadan süreci yönetmek çok çok önemli. Neden önemli? Biliyorsunuz ki sınav süreci aynı zamanda psikoloji yönetmek sürecidir. Bu açıdan baktığımızda psikolojimizi çok diri tutmamız gerekiyor. Çok fazla televizyonla, internette zaman geçirmemiz gerekiyor. Çünkü ne kadar çok zaman geçirmemiz demek bizlerin bu noktada ister istemez süreçte olabildiği kadar geri kalmamıza neden olabilir. Çünkü baktığımızda ben de Milli Eğitim'de çalışıyorum. 3-4 gündür televizyon bakıyorum sürekli ve sürekli olarak aynı haberler dönüyor televizyonda. Yani sabah 10'daki bültenle akşam saat 6'daki bülten anormal bir bilgi çıkmadıysa eğer piyasada aynı oranda geçiyor. Dolayısıyla aynı bilgi oluyor. Dolayısıyla bu noktada madem gündemi takip etmek istiyorsunuz, belli saatlerde bakabilirsiniz ama geri kalan zamanınızı mutlaka mutlaka eksik olduğunuz konuları tamamlayıp deneme odaklı gitmenizde fayda var. Deneme odaklı gitmenizde fayda var. Çünkü en iyi öğrenilen soru yanlış yapılarak öğrenilen sorudur. Çözümü bilinmeden doğru yola giderek sorudur arkadaşlar. Şimdi bunun dışında biz size neler bahsedeceğiz bugün sizlerle beraber. Şunu konuşmak istiyorum. Sınav süreci hakkında bilgi vereceğim. Sınav içeriği hakkında bilgi vereceğim. Sınav yönetimi nasıl olması gerekir? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi onlara değinmek gerekirse. Arkadaşlar sınav tarihleri eğer ki bir anormal bir değişiklik olmaz ise ilk basamak olarak nitelendirdiğimiz temel yeterlilikler testi yani TYT sınavı 120 soruluk sınavımız, 60 tane sayısal sorunun 60 tane sözel sorunun sorulacağı sınav 20 Haziran Cumartesi günü saat 10.15'te başlayacak. Biz buna TYT diyoruz arkadaşlar ve bu TYT'ye tüm adayların girmesi gerekiyor. Yani 2 yıllık tercih edecek adaylar da, 4 yıllık tercih edecek adaylar da, özel yetenek sınavına girecek adaylar da ki bunlar müziktir, resimdir, besyodur, yani beden eğitimi spor yüksekokulu, yeni adıyla Spor Bilimleri Fakültesidir vesaire, bunlara tüm adayların girmesi gerekiyor. Öncelikle 20 Haziran Cumartesi günü saat 10.15'te ülkede anormal bir dengesizlik olmazsa eğer sınav yapılacak. Bizim için asıl olan 4 yıllık lisans fakültelerine, lisans bölümlerine girebilmemiz için gerekli olan AYT, alan yeterlilik testi dediğimiz sınav 21 Haziran Pazar günü saat 10.15'te yapılacak. İkinci oturum olarak nitelendiriyoruz bu sınav arkadaşlar. 10.15'te yapılacak.
Eğer ki dilden hazırlanıyor iseniz, yani İngilizce, Fransızca, Almanca, Rusça, Arapça gibi dilden hazırlanıyor iseniz eğer, o sınavda yine 21 Haziran Pazar günü saat 15.45'te yapılacak. İlk sınavda, yani bizim TYT olarak nitelendirdiğimiz temel yetenek testinde toplamda 120 sorudan mükellef olacaksınız. İkinci sınav olan 21 Haziran Pazar günü 15'te yapılacak olan ikinci oturumlar olan alan testlerinde ise 80 sorudan, alanınızla ilgili 80 sorudan mükellef olacaksınız arkadaşlar. Yine 15.45'te dil sınavında ise toplamda 80 soru olmak üzere 180 dakikanın vereceği bir sınavlar olacak. Şimdi bizim için asıl olan, önemli olan temel yetenekler testinde içeriğinde neler var? Bunu konuşmak gerekirse. Şimdi arkadaşlar tüm adayların birinci oturum olarak nitelendirdiğimiz temel yetenek testine girmesi zorunludur. Peki içeriğinde neler var? Toplam 120 soru var. Bu 120 soruda Türkçe, matematik, fen bilimleri ve sosyal bilimlerden oluşuyor. Ve bu sınav daha çok lise 1, lise müfredatına dayalı olarak olacak ve özellikle ve özellikle akıl yürütme odaklı, kişinin sahip olduğu bilgiyi yorumlaması odaklı olarak nitelendirdiğimiz bizim lise 1 müfredatından sorumlu olacak. Yani lise müfredatında neler var? Köklü sayılar var, üslü sayılar var, anlam bilgisi var, sözcük bilgisi var. Ya da işte fizikte, kimyada, biyolojide temel düzeydeki fen bilimleri soruları var. Ya da işte tarihteki yine temel düzeydeki tarih soruları olmak üzere belli başlı toplamda 120 soru var. Bu sorulardan odaklı olacak ve olabildiği kadar bu sınavın ağırlığı üniversite sınavının %40'ını oluşturacak. Tekrar söylüyorum, bu sınav ise cumartesi günü saat 10.15'te yapılacak. 20 Haziran Cumartesi 10.15'te yapılacak. Peki içerikte hangi alanlardan kaçar sorular var? Onu bahsetmek gerekirse 40 tane Türkçe sorusu, 20 tane sosyal sorusu olmak üzere 60 soru sözel kısımdan, 40 tane matematik sorusu, 20 tane fen sorusu olmak üzere 60 tane sayısal kısımdan toplamda 120 soru. Türkçe artı sosyal sınavın %50'si, matematik artı fen 60 soru sınavın %50'lik kısmı. Şimdi bu nasıl değerlendirilecek? Yani ÖSYM temel yetenekler testi nasıl değerlendirecek bunu konuşalım. Bir adayın öncelikle ön lisans programına yerleşmesi için, ki bunlar 2 yıllık bölümler olarak halk arasında tabir edilir. Örnek olarak söylüyorum inşaat teknikerliği, örnek olarak söylüyorum tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, örnek olarak söylüyorum paramedik olarak nitelendirilen ilk ve acil yardım, örnek olarak söylüyorum perfüzyon teknikerliği gibi bölümler ya da işletme yönetimi gibi bölümler halk arasında 2 yıl olarak tabir edilir. Bir adayın buna girebilmesi için en az bu sınavdan 150 barajını geçmesi gerekiyor. Bu çok çok önemli. Eğer ki aday 149 puan alsa ham puan olarak Puanı hesaplanamayacağı için, yani çocuğun TYT puanı hesaplanamayacağı için 2 yıllık bir ön lisans programını tercih edemez. Bu birinci nokta. Bize genel sorular soruyor. Hocam ben sınavdan 149 puan aldım. Okuldan da bana ek puan gelecek. Ek puanla beraber puanım 150'yi geçiyor ve dolayısıyla ben 2 yıllık ön lisans tercih edebilir miyim? Hayır, tercih edemezsin. Buradaki asıl olan nokta adayın ham puan olarak 150 ve üzerini alması gerekir. Bu birinci nokta. Eğer ki bir aday 4 yıllık lisans programı tercih etmek istiyor ise 150 yetmeyecek. Mutlaka TYT'den 180 barajını geçmesi gerekiyor. 180 barajını geçmesi bu adayın lisans programlarını tercih yapması için hak kazandırıyor. Örneğin aday 175 puan alırsa eğer 2 yıllık ön lisans programını tercih edebilir. Ancak lisans programlarını tercih edemez. Bunun dışında şöyle bir durum söz konusu. Aday eğer ki TYT'den 200 ve üzeri yüksek puan alır ise istediği takdirde bir sonraki yıl bu puanı ne yapabilir? Kullanabilir. Yani bu puanı kullanmasında herhangi bir sorun söz konusu olmuyor değerli arkadaşlar. Şimdi bunun dışında neler söyleyeceğiz? İkinci oturumu konuşmak gerekirse özellikle bizlerin lisans programlarını tercih etmemiz için, fakültelere gitmemiz için tıp fakültesine, hukuk fakültesine, mühendisliğe, fen edebiyat fakültesine, sağlık bilimleri fakültesine, spor bilimleri fakültesine gidebilmemiz için bizim için asıl olan 4 yıllık programlar için ikinci oturum olarak nitelendirdiğimiz alan yeterlilik testleri. Peki alan yeterlilik testleri derken ben neyi kastediyorum? Alan yeterlilik testleri bir adayın lise düzeyindeki, lisedeyken mevcut olan alanı ile ilgili testleri çözeceği kısımdır. Yani nedir bu? Eğer ki sözel öğrencisiyseniz yapmanız gereken Türk Dili Edebiyatı ve Coğrafya bir testinden 40 soru çözeceksiniz. Aynı zamanda sosyal bilimlerden 40 soruluk bir testiniz var. Toplamda 80 soru. Türk Dili Edebiyatı, Coğrafya 1 40 soru. Sosyal bilimlerden 40 soru ki sosyal bilimlerin içerisinde tarih var, coğrafya 2 var, felsefe var, din kültürü var vesaire. Toplamda 80 soruluk testin 180 dakika zamanınız var. Yani ben sözelciysem eğer 40 tane Türk Dili Edebiyatı, Coğrafya 1, 40 tane sosyal bilimler soru çözersem toplamda 80 soru çözeceğim ve ben bu puan türüyle beraber İlahiyat Fakültesine tercih edebilirim. Radyo televizyon bölümünü ne yapabilirim? Tercih edebilirim. Çizgi film animasyon bölümünü ne yapabilirim? Tercih edebilirim. Halk ilişkiler reklamcılık bölümünü ne yapabilirim? Tercih edebilirim. İletişim Fakültelerini ne yapabilirim? Tercih edebilirim. Türk Dili Edebiyatı'nı, Türkçe öğretmenliğini ne yapabilirim ben? Tercih edebilirim. Burada bir herhangi sıkıntı söz konusu olmayacaktır. Eğer ki ben eşit ağırlık öğrencisiysem, Matematikte 40 soru artı fen bilimlerinde Türk Dili Edebiyatı'nda 40 soru olmak üzere toplamda 80 sorudan sorumluyum. Peki ben eşit ağırlık tercih yaparken hangi bölümlere gidebiliyorum? Psikoloji bölümü, psikolojik danışmanlık, rehberlik bölümü, hukuk fakültesi, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, iktisat, işletme gibi bölümlere ne yapabiliriz? Tercih yapabiliriz. Sayısal bölümde ise matematikten 40 soru, fen bilimlerinde 40 soru olmak üzere toplamda 80 soru, 180 dakika zamanınız olacak. Ve arkadaşlar sayısal bölümden yaptığınız puanlamalarda ise ortalama hangi bölümleri tercih edebiliyoruz? Tıp fakülteleri, sağlık bilimleri fakültesi, fen edebiyat fakültelerinde bazı bölümler, matematik bölümü olabilir, fizik bölümü, kimya bölümü, fizik tedavi ve rehabilitasyon, beslenme ve diyetetik bölümü gibi bölümler ne yapabiliriz? Tercih yapabiliriz arkadaşlar. Ve diğer alan ise dil alanında da toplamda yine 80 soru var yabancı dil sınavında ve bu da 3 saat sürecek. Bundan ne tercih yapabiliyoruz? İngiliz Dili Edebiyatı, İngilizce Öğretmenliği, Amerikan Kültürü ve Edebiyatı, Çin Dili Edebiyatı, Rus Dili Edebiyatı, Arap Dili Edebiyatı, Turist Rehberliği gibi bölümleri ben ne yapabiliyorum? Tercih yapabiliyorum. Bunlar da 3. oturum olarak nitelendirdiğimiz dil sınavında ilgili kısımlar. Şimdi arkadaşlar biz ne zaman bu sınav sistemine geçtik? 2018'e geçtik. Şimdi malum biliyorsunuz 2005 yılında örnek olarak söyleyeyim 2005 üniversite sınavına girişti. Türkiye'de 45 sosyal, 45 matematik, 45 fen, 45 de Türkçe sorularından oluşan bir sınav sistemi vardı. Toplamda 180 soru soruluyor ve toplamda 180 soru beraber 180 dakikalık bir zaman dilimi var idi. Şimdi 2006'da farklı sisteme geçildi, 2009'da farklı sisteme geçildi, 2013'te farklı sisteme geçildi. Artık 2018 tarihi itibariyle YKS adı verilen, Yükseköğretim Kurumları Sınavı adı verilen yeni bir sınav sistemine geçildi. Ne yapıldı? Önceden sınavlar Mart ayında ve Haziran'da olmak üzere yapılıyor idi. Artık yeni sistemle beraber sınavlar sadece Haziran ayının 3. haftasında yapılıyor. Şimdi buradan yola çıkarak sayısal puanda hangi dersler ağırlıklı bunları konuşalım arkadaşlar. TYT'nin ağırlığı %40. AYT'nin ağırlığı ise %60 civarında. Bir adayın sayısal puan hesaplanması için %40 oranında TYT alınacak, %60 oranında ise AYT alınacak. Aynı şekilde eşit ağırlık için %40 TYT, %40 yani edebiyat sosyal artı matematikten de %60 oranında alınacak. Sözel için ise yine %40 TYT, %60 ise AYT dediğimiz arkadaşlar coğrafya, sosyal bilimler testi, edebiyat, Türk Dili Edebiyatı ve coğrafya 1 testi olmak üzere %40 alınacak, %60 alınacak. Şimdi bizlerin size tavsiyemiz bu konuda neler? Arkadaşlar özellikle ikinci sınav olarak nitelendirdiğimiz, ikinci olarak nitelendirdiğimiz AYT'de dikkat etmeniz gereken nokta şu.
Sınav 180 dakika. Sınavda 80 dakikalık bir zamanınız var. Örneğin bir sözel öğrencisiyseniz yapmanız gereken neler? Sözel öğrencisi olan bir adayın ortalama 40 artı 40 80 sorusu çözeceği için çok fazla zamanı kalabilir. Yani hele ki edebiyat sosyal bilimler testi daha çok ezber odaklı olduğu için ve aday eğer ki ezberlemiş ise, çalışmış ise, sınava hazırlanmış ise burada bir sıkıntı yaşamayacak. Ezber sorularının ortalama çözme süresi biliyor ise eğer aday 80 dakikadır, 100 dakikadır, 120 dakikadır. Geri kalan zaman ile ne yapabilir bir aday? Bu diğer bölümler için de geçerli. Eğer ki <coughs> sözel puanın yanında eşit ağırlık ya da sayısal puan hesaplanmasını istiyorsa diğer alanlardan da en az birer net yapması gerekiyor. Örneğin eğer ki aday eşit ağırlık puan hesaplanmasını istiyorsa ne yapabilir? Sınavda matematik testinden bir net çözebilir. Ve bunu ne yapabilir? Eşit ağırlık puanı hesaplanabilir. Ya da sayısal puan hesaplanmasını istiyorsa matematikten bir net, fen bilimlerden bir net yapabilir. Sayısal puan hesaplanabilir. Dolayısıyla bu ne yapacaktır? Adayın sınavda farklı farklı puan türüne sahip olmasına vesile olacaktır. Peki bu gerekli mi? Evet, gerekebilir. Niye gerekebilir? Şimdi biz yazları özellikle tercih döneminde şunu çok sık yaşıyoruz. Aday geliyor mesela bize. Hocam diyor, ben diyor sınava diyor Türkçe öğretmenliği tercih etmek için hazırlandım. Ya da Türk Dili Edebiyatı bölümü tercih etmek için hazırlandım. Ya da işte görsel iletişim tasarım bölümü tercih etmek için hazırlandım. Ancak sınavı pek iyi geçmedi. Ben işletme bölümü tercih etmek istiyorum ya da eşit ağırlıktan tercih yapmak istiyorum diyor. Ya da işte bir anda aday sayısal hazırlanıyor sınava, tıp istiyor, eczacılık istiyor, diş hekimliği istiyor. Ancak sınava bir girmiş çıkmış, sınavda sayısal istediği net yapamamış. Bu sefer aday ne yapıyor? Hukuk bölümü tercih etmek isteyebilir. Ya da işte ne isteyebilir? İşte psikoloji bölümü tercih etmek isteyebilir, PDR bölümü tercih etmek isteyebilir, sınıf öğretmeni bölümü tercih etmek isteyebilir eşit ağırlıktan. Dolayısıyla sizin elinizde olabildiği kadar farklı farklı puan türleri olur ise, farklı farklı puanlar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ne olacaktır? Çok rahatlıkla sınav sürecine girme, sınavlarda yaz döneminde tercih yapma, farklı farklı bölümlerde tercih yapma hakkınız olacaktır. Bu da ister istemez sizin avantajınıza bir durum mu? Evet, sizin avantajınıza bir durum. Başka neden kaynaklı çocuk kararını değiştiriyor? Yaz mevsimi biliyor. Arkadaşları bir an evvel üniversiteye gitmek istiyor. Kendisi de üniversiteye gitmek istiyor. Dolayısıyla hiç planında olmayan, kafasında olmayan bölümler tercih yapabiliyor mu kişi? Yapabiliyor. Başka neden oluyor? Şundan dolayı oluyor. Aile çocuğa baskı yapıyor olabilir. Anne baba bir an evvel çocuğun üniversite gitmesini istiyor olabilir. Ve arkadaşımız herhangi bir şekilde Tercih yapma niyeti yokken bir anda yapmaya başlıyor. Tercih yapmak isteyebiliyor. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda farklı farklı elimizde puan türleri olursa en azından bir niyete sahip olabilirsek ne olacaktır? Farklı farklı bölümlere alternatifler düşünmemizde fayda sağlayacaktır. Bir de burada diğer önemli nokta şu. Yazları tercih yaparken mutlaka ama mutlaka işin uzmanından destek almanızda fayda var. Bunlar uzmanlar kimler? Psikolojik danışmanlar ve rehber öğretmenler. Dolayısıyla buradaki hem Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı olarak hem bizler sizlerin her türlü hizmetinize açık olacağız. Ve aynı zamanda devletimizin İl Milli Eğitim Müdürlükleri, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı İl Milli Eğitim Müdürlükleri bünyesinde kurulan tercih komisyonları da sizlere bu konuda ne yapıyor? Oldukça yardımcı oluyorlar. Mutlaka işin uzmanınızdan, okuldaki rehber öğretmenlerinizden, psikolojik danışmanlardan mutlaka destek almanızı bu noktada tavsiye ediyoruz bizler sizlere işin uzmanları olarak. Şimdi arkadaşlar sınavlarda ne kadar sorular sorulacak? Yani konu içerikleri ne olacak? Buna bir değineceğim sizlere. Özellikle edebiyat, sosyal bilimler bir testinin konu içeriğinde Türk Edebiyatı'ndan 24 soru, tarihten 10 soru, coğrafyadan ise 6 soru var. Özellikle sözelci arkadaşlarımız bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Sosyal bilimler 2 testinde ise tarihten 11 soru, coğrafyadan 2 soru, felsefeden 12 soru, din kültürü ve ahlak bilgisinden de 6 soru var ve toplamda 40 sorudan mükellefsiniz arkadaşlar. Matematik 40 soru, matematik, analitik geometri, geometri olarak ayırmıyorum. Fen bilimlerinde ise sayısalcı arkadaşlarım için söylüyorum. Fizik 14, kimya 13 ve biyolojiden de toplamda 13 soru var ve toplamda 40 sorudan oluşacak. Ve yine aynı zamanda temel yeterlilikler testi olarak nitelendirdiğimiz, özellikle şu açıdan baktığımızda %40'ını puanı etkileyen, 2 yıllık ön lisans için gerekli olan alanda ise ve herkesin sınava girmesinin zorunlu olduğu alanda ise coğrafyadan 5, din kültürü 5, felsefe 5, tarih 5, toplamda 20 soru sosyal bilimlerden, 40 soru Türkçeden, 40 soru temel matematikten, fizikten 7, kimyadan 7 ve biyolojiden 6 soru olmak üzere toplam 20 soruda fen bilimlerden ne yapılacak? Sorular sorulacak. Şimdi az önceki mevzuya dönersek eğer, bir adayın 80 soruluk AYT sınavında sadece 80 soruya odaklanması bir soru başına ortalama 2.25 saniye tekabül ediyor. Eğer ki 3 tane test çözmek istiyorsa eğer, hani dedim ya az önce size, eşit ağırlık puanı da hesaplansın ya da sayısal puan da hesaplansın diyor ise 3 tane soru çözmek istiyorsa 1,5 dakika, 4 tane soru test çözmek istiyorsa 40 matematik, 40 fen, 40 sosyal, 40 Türkçe olmak üzere toplam 160 soru 180 dakikada çözmek istiyorsa bir soru başına ortalama 1 dakika 125 salise gibi 1 dakika 125 salise gibi zaman dilimi kalıyor. Şimdi bu açıdan baktığımızda adayın olabildiği kadar Kendi alanı ile ilgili soruları çözüp geri kalanlar ne yapması lazım? Mutlaka işaretlemesinde fayda var. Farklı farklı tercihler yapabilmesi noktasında. Şimdi bunun dışında neye değineceğim? Yazın tercih dönemi şuna dikkat edeceksiniz. Ne dikkat edeceğiz? Bir, özellikle tıp fakülteleri, mühendislik fakülteleri, hukuk fakülteleri, eğitim fakültesi, diş hekimliği ve eczacılık fakültelerinde artık YÖK baraj sınırlaması getirdi. Şöyle örnek vereyim sizlere. Bir adayın hukuk fakültesini tercih edebilmesi için en az başarı sırasının 125 bin olması gerekiyor. Eğer ki siz 125 bin birinci sırada iseniz eğer, siz ne yapamazsınız? Hukuk fakültesini tercih edemezsiniz. İsterseniz şöyle yapın, yani milyarlarca para harcayın yine tercih edemezsiniz. Tıp fakülteleri için konuşmak gerekirse 50 bin, mühendislik fakültelerinde 240 bin, bazen YÖK bunları esnetebiliyor. Tercih dönemindeki yoğunluğa, tercih dönemindeki sürece dayalı olarak mesela 2019'daki tercih döneminde 300 bine çekmişti barajı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ancak orman fakülteleri, ziraat fakültesi, su ürünleri fakülteleri haricinde arkadaşlar bu geçerli değil. Yani bir makine mühendisliğinde 240 bin puanını almanız gerekiyor. Ancak orman mühendisliğini tercih etmeniz için, ziraat mühendisliğindeki bölümleri tercih edebilmeniz için ya da su ürünleri mühendisliğini tercih etmeniz için 240 bin baraj sıralaması uygulanmayacak. Ancak gıda mühendisliğinde bu uygulama geçerli mi? Evet, geçerli. Eğitim fakültelerinde en az 240 bin olması gerekiyor. Örneğin ben PDR bölümü tercih edebilmem için, Türkçe öğretmenliğini, sınıf öğretmenliğini, okul öncesi öğretmenliğini tercih edebilmem için en az 240 bin baraj sınırlamasına dikkat etmem gerekecek. Mimarlık için 250 bin, eczacılık için 100 bin ve diş hekimliği için ise ne yapmam gerekiyor? 80 bin tercih etmem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar diğer bir nokta özel yetenekli öğrenciler. Şimdi özel yetenekli öğrencilerken neyi kastediyoruz bunu? Şunu kastediyoruz. Resim bölümü, yani Güzel Sanatlar Fakültesi. BESYO dediğimiz Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu, yani Spor Bilimleri Fakültesi ya da işte müzik öğretmenliği gibi bölümlere tercih etmeniz için en az arkadaşlar TYT'den 150 ve üzeri puan almanız gerekiyor. Ben hocam 155 puan aldım, ben BESYO'ya gideceğim. Ya da ben işte resim bölümüne gideceğim. Ya da ben işte müzik bölümüne gideceğim. Hayır, böyle bir şey yok. Niye yok? Öncelikle bu baraj sınırlamasını geçtikten sonra ilgili fakültelerin ilgili bölümleri size ne yapacak? Mülakat yapacak. Fizik kondisyon olabilir, yetenek sınavı olabilir vesaire. Bunlarla ilgili mülakatlar çağıracaksınız. Bu mülakatlarda ilgili üniversitenin şartlarını, koşullarını taşıdığınız takdirde arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Kayıt yaptırma hakkı kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında Sıklıkla sorulan bir başlık bize Milli Savunma Üniversitesi. Bu arada bugün ayın kaçı? 19'u 19.03.2020 tarihi itibariyle Milli Savunma Üniversitesi'ne 29 Mart'ta yapacağı sınavları ne yaptı? Ertelendi. 3 Mayıs ertelendi yanlış hatırlamıyorsam. Milli Savunma Üniversitesi komiser yardımcılığı gibi farklı farklı bölümleri tercih ederken de özellikle Milli Savunma Üniversitesi'nin kendi ayrı sınavı var ve aday aynı zamanda ne yapması lazım? Üniversite sınavına girmek zorundadır ve üniversiteden sonrasında ise komiser yardımcılığı için ya da polis meslek yüksekokulu için ayrı sınavlara tabi tutulacak ve mülakatlar sonucunda aday ne yapacak? Seçim yapılacak. Yani bir adayın, şunu söyleyeyim sizlere, komiser yardımcılığı ya da Milli Savunma Üniversitesi yani Astsubay Hazırlama Yüksekokulları ya da Kara Harp Okulu, Deniz Harp Okulu, Hava Harp Okulu gibi yerlere girebilmesi için mutlaka Milli Savunma Üniversitesi'nin yaptığı kendi sınavlarıyla beraber üniversite sınavına girip yeterli koşulları sağlayıp aynı zamanda ilgili üniversitelerin, ilgili bölümlerin yapacağı mülakatlardan da ne yapması lazım? Başarılı olması gerekiyor. Bu başarıyı sağladığı takdirde ne yapacaktır? Aday bu yerlere girme hakkına sahip olacaktır. Şimdi bundan yola çıkarak şunu söylemek istiyorum. Sayısal bölümle ilgili tercih yapacağımız bölümler neler? Burada notlarıma yazmışım zaten. Tıp Fakültesi, Beslenme Diyetetik Bölümü, Bilgisayar Yazılım Mühendisliği, tüm mühendislikleri sayısal bölümü tercih edebiliyorsunuz. Diş hekimliği, dijital oyun tasarımı, dil ve konuşma terapistliği özellikle son yıllarda çok çok fazla popüler hale geldi. Dil ve konuşma terapistliği neden popüler hale geldi? Şöyle ki Türkiye'de çok fazla özellikle kekemelik vakaları, artikülasyon bozukluğu gibi vakalardan sonra insanların özel eğitimi gereksinim olan çocukların ciddi manada ihtiyacı olan bir alan haline geldi. Bu bölümler sayısaldan alıyor. İç mimarlık, hemşirelik gibi bölümler, moleküler biyoloji genetik bölümü, bunlar genel sayısaldan alıyor. Eşit ağırlığa baktığımızda hukuktur, çocuk gelişimi, sosyal hizmetler, psikoloji, psikolojik danışmanlık rehberlik, iktisat, işletme, uluslararası ilişkiler, lojistik bölümü, sınıf öğretmenliği bölümü, bunlar daha çok eşit ağırlıktan öğrenci alacaklardır. Sözel bölüm ise İlahiyat Fakültesi, animasyon ve oyun tasarımı, çizgi film ve animasyon, gastronomi ve mutfak sanatları bölümü, aşçılık bölümü, sosyal bilgi öğretmenliği, sinema ve televizyon bölümü gibi bölümlerde bunlar da arkadaşlar daha çok neyle alacaklardır? Sözel bölümden alacaklardır. Şimdi bundan yola çıkarak şunlar çok çok önemli. Ülkede şu anda olağanüstü bir durum söz konusu. Yani ülke normal standartına gitmiyoruz arkadaşlar şu anda. Ama şunu kesin, üniversite sınavları bu yaz ertelemeli de olsa olmasa da yapılacak. Sadece ne olabilir? Zaman değişebilir, süresi değişebilir. Ne zaman yapılacağı değişebilir. Bundan yola çıkarak sizlerin elinden geldiğince bu krizi fırsata çevirip hazır okul yokken, hazır işte fazla meşgul olacağınız farklı farklı durumlar yokken yapmanız gereken olabildiği kadar sınava odaklanmanız. Sizlere tavsiyemiz Mayıs'ın 15'ine kadarki süreçte olabildiği kadar tüm konularınızı tamamlayıp, tüm eksiklerinizi tamamlayıp deneme odaklı gitmenizde fayda var. Deneme odaklı gitmenizde fayda var. Çünkü denemelerin şöyle bir özelliği var. Kişi eksiğini, hatasını, yanlışını denemede daha iyi görebiliyor. Soru üzerinde daha iyi görebiliyor. Dolayısıyla deneme odaklı giderseniz herhangi bir şekilde sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyoruz. Diğer bir noktada mutlaka sınavda en iyi bildiğiniz sorulardan başlamanızı tavsiye ediyoruz. Ve burada şu önemli nokta şu: denemelerdeki sisteminizi aynen sınavda takip edin. Uyku düzenine çok çok iyi dikkat edin. Beslenmenize çok çok iyi dikkat edin. Bunlar önemli noktalar. Motivasyonunuz her zaman yüksekte olsun. Sınava kadarki süreçte farklı farklı ilaçlar kullanmayın. Dikkatinizi dağıtacak ilaçlar kullanmayın. Akşamları belli bir saatten sonra çaydır, kahvedir, kafein içerikli herhangi bir gıdalar içmemeye dikkat edin. Çünkü bunlar ister istemez insanın uyku düzenini bozabiliyor. Bunlara lütfen dikkat etmenizi biz ne yapıyoruz? Öneriyoruz arkadaşlar. Bunun dışında az önce bahsettiğim gibi mutlaka tercih döneminde işi bilen, işin uzmanından destek alın. Bizler sizlere her türlü konuda yardımcı olacağız. Gerek sosyal medya kanalıyla bize ulaşmanızda, genellikle il başkanlığımız kanalıyla bize ulaşmanızda herhangi bir sıkıntı yok. Aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindeki İl Milli Eğitim Müdürlükleri de tercih komisyonları kuracaktır tercih döneminde. Bu noktada mutlaka bizlerden faydalanmanızı, bizlerden istifade etmenizi sizlerden istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyoruz.